Merhaba çocuklar. Gökyüzünde başlayan bembeyaz pofuduk bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün sizlerle gökyüzünün en tatlı sırlarından birini, karın nasıl oluştuğunu keşfedeceğiz. Haydi masalımıza başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünün en yüksek yerlerinde pofuduk beyaz bulutların içinde yaşayan minicik bir su damlası varmış. Adı Cookie'ymiş. Cookie o kadar küçükmüş ki ancak bir mikroskopla görülebilirmiş. Ama kalbi o kadar büyükmüş ki tüm bulut arkadaşlarını sevgisiyle ısıtırmış. Cookie'nin en sevdiği şey diğer su damlası arkadaşlarıyla bulutların üzerinde oynamak, rüzgarla dans etmek ve aşağıya, yeryüzüne bakıp hayaller kurmaktı. Bir gün oraya inecek miyim acaba diye düşünürdü hep. Arkadaşları Bıdık, Pırpır ve Damla ile birlikte bulut kaydıraklarından kayar, güneşin ışıklarıyla gökkuşağı yapmaya çalışırlardı. Cookie ve arkadaşları için hayat neşe dolu bir oyundu. Ta ki o güne kadar. Bir sabah Cookie uyandığında etrafında her şeyin farklı olduğunu hissetti. Hava daha önce hiç olmadığı kadar soğumuştu. Sanki görünmez bir el her yeri buz gibi bir nefesle kaplamıştı. Cookie titremeye başladı. "Brrr, ne kadar da üşüdüm," dedi kendi kendine. Minik bedeni soğuktan kasılıyordu. Arkadaşlarına baktı, onlar da tir tir titriyordu. Bulutun içindeki o sıcak ve yumuşak hava gitmiş. Yerine keskin, dondurucu bir soğuk gelmişti. Soğuk hava bulutun içindeki her şeye sihirli bir değnekle dokunmuş gibiydi. Cookie vücudunun yavaş yavaş değiştiğini hissetti. O akışkan, yumuşak su damlası hali gidiyor, yerine daha sert, daha keskin bir yapı geliyordu. Sanki biri ona minik minik, pırıl pırıl kollar ve bacaklar takıyordu. Korktu önce, ne olduğunu anlayamadı. Sonra etrafına baktı, arkadaşları da aynı şekilde değişiyordu. Pırpır'ın altı tane pırıltılı kolu çıkmıştı. Bıdık göz alıcı bir yıldıza benziyordu. Cookie kendi yansımasına baktığında şaşkına döndü. O da artık altı köşeli, kusursuz bir kristale dönüşmüştü. O minicik su damlası gitmiş, yerine eşsiz güzellikte bir kar tanesi gelmişti. İşte o an anladı. Artık o bir kar tanesiydi. Cookie etrafına bir kez daha baktı. Yalnız değildi. Hatta hiç olmadığı kadar kalabalıktı. Etrafında onun gibi binlerce, milyonlarca, hatta sayamayacağı kadar çok kar tanesi vardı. Her biri farklı bir desene, farklı bir şekle sahipti. Kimi incecik iğneler gibiydi, kimi ise karmaşık desenli bir dantel gibi. Hepsi birbirine benziyor ama aslında hepsi eşsizdi. Tıpkı parmak izlerimiz gibi. Hiçbir kar tanesi bir diğerinin aynısı değildi. Cookie yeni görüntüsünü çok sevmişti. Pırıl pırıl parlıyor, ışığı yansıtıyordu. Yeni arkadaşlarıyla tanıştı. Herkes heyecanla ne olacağını bekliyordu. Bulut bu milyonlarca kar tanesiyle dolunca iyice ağırlaşmış, gri ve yoğun bir hal almıştı. Artık o eski hafif, pamuk gibi bulut değildi. Tam o sırada bulutun yanından geçen bilge Rüzgar Dede fısıldadı. Hazır mıyız çocuklar?
Tüm kar taneleri aynı anda hazırız diye bağırdı. Rüzgar dede derin bir nefes aldı ve buluta doğru hafifçe üfledi. Ve o an geldi, milyonlarca kar tanesi, Kuki de aralarında olmak üzere yavaş yavaş buluttan ayrılıp yeryüzüne doğru süzülmeye başladı. Bu sihirli bir dans gibiydi. Yer çekimi onları aşağı çağırırken rüzgar onlara nazikçe yol gösteriyordu. Kuki döne döne süzüle süzüle iniyordu. Aşağıdaki dünya bembeyaz bir örtüyle kaplanıyordu. Kimi arkadaşı bir çam ağacının yeşil dallarına kondu, onu süsledi. Kimi bir evin kırmızı çatısına inip bacanın yanında yerini aldı. Kimi de sessiz bir sokağın lambasına konarak ona şapka oldu. Kuki aşağıya doğru süzülürken bir parkın üzerinde olduğunu fark etti. Parkta çocuklar vardı. Sevinçle bağırıyor, gökyüzünden inen beyaz mucizeyi izliyorlardı. Bir çocuk kırmızı eldivenli elini gökyüzüne uzattı. Kuki tam da o minik eldivenin üzerine kondu. Çocuk, "Anne bak ne kadar güzel bir kar tanesi" diye bağırdı sevinçle. Kuki o an dünyanın en mutlu kar tanesi olduğunu hissetti. O minik su damlasıyken kurduğu hayal gerçek olmuştu. Yeryüzüne inmişti ve bir çocuğa mutluluk veriyordu. Yere indiğinde diğer kar taneleriyle birleşti. Artık tek başına bir kar tanesi değil, büyük, bembeyaz bir kar yığınının parçasıydı. O parktaki çocuklar Kuki ve arkadaşlarından oluşan karla oynayacak, kar topu savaşları yapacak ve kocaman bir kardan adam yapacaklardı. Kuki, macerasının en güzel kısmının şimdi başladığını biliyordu. İşte çocuklar, karın harika hikayesi böyle. Gökyüzündeki minik su damlaları, Kuki gibi hava çok soğuduğunda donarak pırıl pırıl kar tanelerine dönüşür. Sonra da bulutlardan yeryüzüne inerek her yeri bembeyaz, sihirli bir örtüyle kaplarlar. Bir dahaki sefere kar yağdığında elinize konan o minik kar tanesine bakın ve Kuki'nin macerasını hatırlayın. Bu güzel kar hikayesini ve Kuki'nin macerasını sevdiyseniz videomuzu beğenmeyi ve bu tür eğitici masalların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil simgesine tıklayarak yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda bize bir sonraki masalda neyi merak ettiğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.